Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ekip burada, Turgay Usta abim ve benim çırağım Samet.
Ben selamun aleyküm.
Çektin mi kalıbı?
Ve aleyna ve aleykümselam. Nasılsın Samet?
İyi abi, ben suyu alayım da abone yapayım Turgay abi kızım.
Kalıbı niye çekmedin Samet?
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Ne?
Kalıbı.
Tamam, şimdi hepsini çekeceğim. Yapmış olduğumuz çalışmaları. Ayrıyetten çiftliğimize bir araba aldık arkadaşlar. Yani anlatılmaz yaşanır. <laughs> Kendimi tutamadım, kusura bakmayın. Onu da size göstereceğim. Çiftlik arabamızı. Ekmek arabası öyle diyelim. Ve arabamıza da bir isim koyacağız bugün. Hepsini göstereceğim size. İlk öncelikle inşaattan başlayalım. Sonra arabamızı gösterelim. Daha sonra da hayvanlarımızla birlikte devam edelim. Evet Samet, sen ne yapıyorsun burada şimdi? Anlat bakalım. Hem çalış hem anlat.
Harç yapıyorum abi.
Hem anlat hem çalış.
Ne harcı yapıyorsun peki?
Sıvarcı yapıyorum abi.
Peki sana öğretmiş olduğum gibi mi? Kaça kaç yaptın uygulamasını?
16'ya 1.
16'ya 1. Tamam, güzel. 16 kürek çimen
16 kürek çimento. <laughs> Aynen abi, dediğin gibi.
16 kürek kum, bir torba 25 kiloluk çimento.
Kum. Evet abi.
Evet, harcımız burada yapılıyor. Evet, burada da mutfak tezgahımız var. Tezgahı da kendimiz yapmak zorunda kaldık arkadaşlar. Niye diye sorarsanız sadece şuranın mermeri 4-5 bin lira tutuyor. Biz de bunu
60'a 120.
60'a 120 ama çok anlamayacaksınız onu. Yani şu anda kasnağını yaptık. Bitince zaten şey gibi gözükecek, yani mermer gibi gözükecek. Onu yapacağız, yani o iş bizde. Daha yeni döküldü. Bu arada kurusun diye kalıbını söküyoruz. Daha hızlı kurusun diye. Şöyle gösterebilirim.
Evet abi, bugün Ahmet abinin dükkanında bir tane kalabalık gördüm abi.
Şuraya kadar en son sıvatabildim.
Aynı mermer ama metresi 120 lira.
İşte şurayı da tamamlayacağız.
20 lira mı?
Ekip burada.
60'a 120 yok abi, en köşedeki.
Bugün inşaatta. Az bir saniye, şurada takipçilerime bir şey anlatıyorum Samet.
Ben de ustama bir şey anlatıyorum abi.
Ha, ilk önce ustam diyorsun he.
Aynen abi.
Tamam. Ne diyorduk en son? Bak karıştırdım.
Tezgah.
Tamam, onu anlattık. Neyse, sıvamızı yapıp devam edeceğiz. Ha, bugün inşaatta işiniz erken mi bitti Samet?
Evet abi.
Ve hiç zaman kaybetmeden buraya mı geldiniz Samet?
Evet abi.
Ölçü alındı gelirken.
Yemeği bile yolda yedik.
Yani o kadar ki yoğun çalışıyoruz değil mi?
Aynen abi, o kadar hızlı çalıştık.
Gelirken ölçü alındı tekrardan.
Evet, gene bir yerde ölçü alındı. Suyu mu kapatacağım?
Aynen abi.
Evet.
Şimdi hayvanlarımıza bakalım ne yapıyorlar. Sabah yedirdim onları. Bugün otluğa gidecek olanları çıkarmadım. Çünkü dışarıda işlerim vardı. Bazen kaçabiliyorlar arkadaşlar. Her ne kadar sarılı da olsa bir şey edip böyle bir yerlerden zorlayıp kaçıp gidebiliyorlar. Riske atmadım. O yüzden çıkarmadım. Hayvanlarımız da burada. Yine bahçemizden işte böyle çıkıyor arkadaşlar. Lahana olsun, ot olsun. Bu tür şeyleri de ziyan etmiyoruz. Tabii ki de bir işletmede bir hayvancılık yapıyorsanız bunlar bu işin olmazsa olmazı. Yani aşağı atana kadar bakın hayvanlar yiyor. Bura doluydu yani komple. Bakın şu anda kalanlarını yiyorlar. Ne benim kızım, ne benim kızım. Arkadaşlar bunu ben gerçekten çok sevdim. Bakın. Buna hepsine isim koyacağız ama bunun ismi dün akşam benim aklıma geldi. Kendi videomu da ayrıca ben izliyorum. Yükledikten sonra böyle bakıyorum ne demişim, ne yapmışım. Kendimi geliştirmek adına tekrar tekrar izleyip varsa eksiklerim ya da yanlışlarım onları bir dahaki videoda düzeltmeye çalışıyorum. Ya ben bunun adını arkadaşlar dün akşam videomu izlerken Narin koymak istedim. Ve öyle de koyacağım. Bunun adı Narin olsun. Narin Hanım, nasılsın? Bakın kulakları da delik arkadaşlar. Küpeler de düşmüş. Şimdi biz buna dilekçe vererek küpe siparişi vereceğiz. Diğerleri gibi küpeleyeceğiz. Hepsinin küpesi vardı diğerlerinin. Bir tek bunun yok. Kulaklara bak, delik. Evet, narinimizi çektik. Diğerlerini de çekelim. Bu da yatıyor. Bakın karnı bayağı doymuş. Hiç buralı değil. Umrunda değil şu anda yemek mi var yemek mi yok diye. İyi yedirdim onları çünkü. Merhabalar. Evet, hayvanlarımızı da böyle kısa bir kesit şeklinde sizlere gösterdim arkadaşlar. Hepsi çok iyi maşallah. Moralleri de yerinde. Hasta olan yok içlerinde çok şükür. En büyük şeyimiz de bu yani bu işteki moralimiz. Hasta hayvanımızın olmaması. Hoş geldin Yiğit. Ne zaman geldin?
Şimdi geldim.
Senden de biraz röportaj yapalım. Yiğit, boş zamanlarında çiftliğe gelip amcana yardım ediyorsun.
Evet.
Suyu kapat, babam bağırıyor. Peki severek mi yapıyorsun? Yani hayvanları yedirmeye çalışıyorsun, buzacıklara süt vermeye çalışıyorsun. Severek mi yapıyorsun bu işi?
Evet, severek yapıyorum.
Peki buradan Ne diyeyim yani şu anda <laughs> aklıma şu anda bir şey gelmedi ama buradan genç yaştaşın olan çocuklara demek istediğim bir şey var mı hayvancılık hakkında?
Ya hayvanlara iyi baksınlar, kötü davranmasınlar.
Bir de varsa imkanı olan ailesinde hayvancılıkla uğraşanlar boş zamanlarında gidip hayvanlarıyla değerlendirebilirler vakitlerini, değil mi?
Evet, değerlendirebilirler.
Çok eğlenceli oluyor çünkü hayvanlarla uğraşmak, onları yedirmek, sevmek, buzaklarla oynamak güzel oluyor.
Evet.
Yiğit'in de size böyle bir tavsiyesi var arkadaşlar. Varsa ailenizde ya da çevrenizde hayvancılıkla uğraşan boş vakitlerinizi orada değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Turgay Usta hoş geldin Turgay Usta.
Sağ ol Samet. Hoş bulduk.
Saatler olsun, ne güzel oldu ne. Nerede tıraş oldun?
Sağ ol. Olduk bir belli arkadaşlar.
Ya, iyi tamam. Çiftliğimizin arabası hayırlı uğurlu kıdemli olsun diyoruz.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Ama hani bir adam bir baklava getirirdi, arabayı ıslatırdı.
Getirdik de.
Nerede getirdi?
<laughs> Yediler.
<laughs> Evet arkadaşlar, arabamız burada.
Yediler.
Çiftliğimizin arabası. Yeni aldık. Gerçi biraz oldu alalı, yani bir 20 günü var herhalde. Aşağı yukarı. Bunu alabildik arkadaşlar. Citroen Berlingo. Kasası gayet geniş. Yemimizi, otumuzu işte az önce gösterdim size, inekler ot yiyordu. Mesela gittim yukarıdan hemen çuvallara doldurdum, arabaya atıp geldim. Evet, çiftliğimize bir araba kazandırdık. Daha ileri sizlerin olsun arkadaşlar. <laughs> Biz bundan yetineceğiz şimdilik. Öyle değil mi Turgay Usta?
Samet.
Hani bana sıfır araba alacaktın Tunalardan.
Samet.
Buna mı yetti paramız?
Olsa tüken seni.
<laughs> Paramız buna yetmiş arkadaşlar.
Evet.
Evet, yoğun bir çalışma var. Şimdi ben de elime sıva küreğimi ve malamı alacağım. Ve yapmaya devam edeceğim. Dur bakayım abi, Samet sıva yapıyor. Yap bakalım.
Yapmayırım ki abi, bu deliklere dolduruyor.
Samet ısımar getiriyor.
Evet, sıva küre var mı başka?
Sıvak küre var.
O şeyde var.
Var var.
Takım yerimiz var ya, o tavana
Abi yapma.
Çek!
Karakaya izlesin de Samet Usta olacaksın.
He harbiden ha. İnleşesin ya usta oldu da.
Bak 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 Turgay Usta'ma bak işte bak. İnternet fenomenine bakın bakın. Dur buraya geçeyim de buradan çekeyim seni.
Şöyle bir malam yok ama malam. Nerede benim büyük malam?
Bir tane o teknenin içinde var.
Sıva malası. Evet, yedik içtik buraya Turgay Ustam.
Evet Samet.
Kaba sıvamız bitti. Yarın incesini mi yapacağız?
Hatta kuruması lazım ama acelemiz var.
Acelemiz mi var?
Kapatacağız bunu Samet.
Acelemiz yok.
Bakalım yarın nasıl olacak. Güzel olacak inşallah.
İnşallah Samet. Biraz acele.
Şuradan da göstereyim. Yani karanlık, pek bir şey görünmez ama boyası moyası yapıldıktan sonra görünür artık Turgay Usta. Işığı ışığı takıldıktan sonra.
Samet, bir şey demek ister misin kameraya? Kapatıyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler.
O kadarcık mı?
Daha ne diyeyim abi?
<laughs> Daha ne?
Ne var? Emice uşağı da böyle model yani.
Hasbi Emice'nin uşağı var ama ha.
Öyle mi?
Az az. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi size böyle apar topar göstermeye çalıştık. Zaten bugünkü iş de böyle bir anda gerçekleşen bir şeydi. Herkesin inşaatı işi erken bitince dediler ki buraya gelip bir tamamlayalım sıvasını. Ertesi gün ince sıvaya hazır olsun dediler. O arada işte çiftliğimizi almış olduğumuz arabayı gösterdim size. Hayvanlarımızın son durumlarına haberdar etmek istedim sizleri. Böyle bir video oldu işte. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Yarın da tekrardan çekeceğim bir video daha. Buranın ince sıva yapılırkenki halini ekip olarak çalışacağız burada. Evet, dediğim gibi inşallah videomu beğenmişsinizdir. Daha iyi, daha güzel çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.